Kitap fuarında Türkan Şoray izdihamı.
Burhaniye Belediyesi tarafından düzenlenen kitap fuarına
Burhaniye Kitap Fuarı açılışına katılan Şoray
Mutlu oldum. Bir kere her şeyden önce Burhaniye halkının o sıcaklığı, sevecenliği, böyle bağrına basması muhteşemdi.
Oyunculuğun yanı sıra yazarlık da yapan Ercan Kesal kitap fuarına katılan isimlerden.
Tüm buluşmaları ben biraz bayram buluşmasına benzetiyorum ve çok mutlu oluyorum.
Balıkesir'de bir kitap fuarı var. Epey de ilgi görüyor.
Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde düzenlenen 4. kitap fuarında
Fuarın özel bir ziyaretçisi de vardı.
Selvi Boylum Al Yazmalım filminin açık hava gösterimi oldu.
Balıkesir Burhaniye'de
Hem kitaba hem müziğe doydular.
Çok sayıda ünlü yazarın da katıldığı fuarın açılışında
4. Kitap Fuarı'nın açılışı.
Burhaniye ilçesinde düzenlenen 4. Kitap Fuarı kapılarını açtı.
Balıkesir Burhaniye'de düzenlenen kitap fuarı bu yıl
1000 yıllık tarihten 1000 yıllık kitaba temasıyla.
Hedefimiz bundan sonraki yıllarda da Türkiye'nin en iyisi olmak.
Balıkesir Burhaniye'de düzenlenen
fuara gelen konuklar
4. Kitap Fuarı yapıldı.
Kitap fuarında Türkan Şoray rüzgarı esti.
Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde kültür sanat rüzgarı esiyor. 1000 yıllık tarihten
1000 yıllık kitaba temasıyla düzenlenen
Burhaniye Kitap Fuarı'nın
önemli kitap fuarlarından birisi haline geldi. Daha nitelikli, daha güzel.
Ali Kemal Deveciler Sayın Başkan.
5 gün süren fuara
Ayşe Kuni'yi ilk defa göreceğim ve çok mutluyum.
Seviliyorum, öyle anlaşılıyor.
Söyleşiler düzenlendi, şarkılar ve türküler söylendi. 7'den 70'e herkes oradaydı.
Hayatımı daima evimde, etrafımda, dostlarımla geçiririm.
Fuarda adeta kültür ve sanat rüzgarı esti. Konserler ve tiyatrolarında olduğu fuar 5. gününde son buldu.